Arkadaşlar merhaba hepinize. İlk ünitenin soru çözümlerindeyiz. Doğru yanlış testlerimiz var ve arkadaşlar sonrasında beş tane sınavda çıkma ihtimali olan, o formata yakın olan sorularımız var. Şimdi video defter notumuzun içerisindeki sorulara bakacağız. Video defter notları komple baştan sona ne yaptı? Değişti. Sloganımızı tekrardan bir hatırlayalım. Öğrencilerin seni bekliyor ve onları kesinlikle bekletmek güzel kardeşim. Şimdi doğru yanlış testlerimiz şöyle ilerleyecek. Önce şu şekilde konularımız geliyor. Konularımızı anlattık arkadaşlar. Videolarda gördünüz. Daha sonra tak hemen konu sonunda doğru yanlış testine ulaşacaksınız. Ve benimle beraber burayı ne yapmanız lazım? Doldurmanız gerekiyor. Doğru yanlış testleri niçin önemli? Konuyu bir tekrar etmek için önemli. Örneklerle beraber konuyu ne yapacağız? Tekrar edeceğiz. Birinci sorumuz, Ahmet'in iki arabası var. Fırat yetmiş beş kilogram ağırlığında, masanın uzunluğu yüz santimetredir. Yukarıda yapılan işlemler ölçmeye örnektir. Ölçme işlemine örnektir diye soruyorsa bu ifade ne? Doğru diyemiyoruz. Şöyle kalemimizi açamıyoruz. Şöyle bu olması lazım. Yine diyemiyoruz. En yukarıdaki el işaretine mi basacağım? Şuna. Şuna basıyoruz ve doğruyu diyoruz. Teknoloji bazen böyle. <laughs> İlk videoda da böyle başlamak soru çözümlerine çok da şey olmadı ama alıştık, tamam alıştık. İlk ifade doğru. Spor mülakatına katılan öğrencilerin girişte boyları metre ile ölçülmüş. Metre ile yapılan ölçme işlemi, ölçme işleminin daha doğru ve anlaşılır olması için bir araç kullanılmalıdır tezini desteklemelidir. Şimdi arkadaşlar bu ifade doğru. Çünkü şöyle düşüneceksiniz. Bir kişinin boy uzunluğunu spor mülakatında evet bunun boyu uzun seçelim, bunun boyu kısa seçmeyelim gibi ifadeler kullanmak yerine metre ile ölçersek daha doğru ve standart bir ölçme işlemi ne yapmış oluyoruz? Gerçekleştirmiş oluyoruz. üç. Ölçme işleminin gerçekleştirmesinin ilk amacı ölçme aracının hazırlanmasıdır. İlk basamağı aşaması ölçme aracının hazırlanmasıdır diyor. Bu ifade yanlış. İlk olarak arkadaşlar ölçmenin amacını belirliyoruz. Hangi amaç doğrultusunda ölçme işlemini yapacağımızı belirliyoruz. Buraya yazalım. İlk olarak ne belirlenir? Ölçmenin amacı. Daha sonra ölçülecek olan davranış, daha sonra belirtge tablosu, daha sonra ise arkadaşlar ölçme aracı hazırlanır. Yani bundan dolayı soru sayısı ve işte şeye karar veriyoruz, tipine, orada ölçme aracı hazırlamaya ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Pandemi nedeniyle A V M'lerde kişi sayısı yüz kişiyle sınırlandırılmış olup yapılan denetimlerde kurallara uyulma, uyulduğu tespit edilmiştir. Denetimcilerin içerideki kişi sayısını belirlerken yapmış olduğu ölçme türü dolaylı ölçmedir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Yanlış. Çünkü beş öğrenci var, altı öğrenci var, yedi öğrenci var, yüz kişi var. Parmakla saydığı için bu nedir arkadaşlar? Doğrudan ölçme işlemi olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Unutma, dolaylı demiş, dolaylı ifadesi yanlış. Okullarda öğrenciler arası oturma mesafesi iki metre olarak tanımlanmış, ayarlanmış. Okullardaki bu uygulama doğrudan ölçmeye örnek teşkil etmektedir. Metre ile uzunluğu ölçüyorsak bu uygulama doğrudan ölçmedir. Bundan dolayı doğru diye ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Eğitimde yapılan sınavlar öğrencilerin bilgilerini ölçmeye yöneliktir. Bu sınavlar dolaylı ölçmeye örnektir arkadaşlar. Evet, doğru. Çünkü sınavla bilgi, zeka, tutum, ahlak, kişilik, akademik özgüven gibi ifadeler ölçümü yapılırsa evet doğru. Burası ne? Dolaylı ölçme işlemi. Çoktan seçmeli yüz soruluk bir sınavda dört yanlış bir doğru cevabı götürmektedir. seksen doğru yapan Aykut yetmiş beş net ile bir üst sınıfa geçmeye hak kazanmıştır. Öğretmenin uygulamış olduğu ölçme türü dolaylı ölçmedir demiş arkadaşlar. Sizce dolaylı ölçme mi? En son gelinen noktayı alıyorduk. Şurası arkadaşlar yanlış. Ne olarak kabul edilecekti? Türetilmiş, türetilmiş ölçme olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Aslında bu verilen ifade arasında hiç dolaylı ölçme bile yok. Özelleştirip bize sorarsa yapılan sınavda seksen doğru yapan ifadesi doğrudan ölçme. Yanlış doğruyu götürüyor ifadesinden hareketle türetilmiş ölçme ne yapılmış? Yapılmış. Matematik öğretmeni ikinci dönemdeki iki sınav yapacağını sınıfa duyurmuş. İlk sınavın yüzde otuzu, ikinci sınavın ise yüzde yetmişi alınarak yıl sonu notunu hesaplayacağını öğrencilere aktarmıştır. Matematik öğretmeni bu uygulamasıyla ölçme türlerinden türetilmiş ölçmeyi kullanmıştır. İşte bu nasıl bir ölçme işlemi? Türetilmiş ölçme işlemi arkadaşlar. Bakın her zaman doğrudan ve dolaylıyı sordular. Bir baktınız türetilmiş ölçmeden bir soru ne yapabilirler? Oluşturabilirler arkadaşlar. Sınavda daha yoğun olarak doğrudan ve dolaylı soruluyor. Ama bir baktınız arkadaşlar türetilmiş ölçmeye ne yapılabilir? Sorulabilir kardeşim. Ölçme ve değerlendirme dersinin sınavından kırk soru sorulmuştur. Ayşe bu sınavda B B notu almıştır. Buna göre A seçeneği ölçüm, B seçeneği ise ölçme kavramıyla açıklanmaktadır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Çünkü arkadaşlar şöyle diyeceksin. B seçeneği ölçme kavramı, evet. Bak şuraya yazalım. Bu ölçme.
Doğru. Ama A seçeneğinde yer alan ifade ölçüm mü? Değil. Ne diyeceğiz? Ölçme kuralı diyeceğiz arkadaşlar. Sınavdaki soru sayısı ve sınav süresi bir sorunun kaç puan olacağı yazılıyorsa buradaki A ifadesi ne olarak kabul edilir? Ölçme kuralı olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor kardeşim. on beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinde ülke genelinde beş yüz adet kovid on dokuz aşısı yapılmıştır. Bu durum ölçmede tanımlanmış sıfıra örnektir demiş.
Yanlış.
Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış.
Doğal.
Sıfır kişiye yapıldığında kimseye yapılmış mı? Hayır. O zaman arkadaşlar nasıl bir sıfır olacak?
Doğal.
Doğal sıfır olması gerekiyor. Bir ilkokulda birinci ders teneffüsünde yüz seksen iki öğrencinin bahçeye çıktığı belirtilmiş. Teneffüs zili çalma anında bahçede hiç öğrenci yoktur. Bu durum mutlak sıfıra örnektir demiş. Kişi sayısı ölçümü yapmış. Sıfır kişi bahçedeyse gerçekten kimse yoktur değil mi? O zaman mutlak sıfır, doğal sıfır, gerçek sıfır ölçümleri ne yapılmıştır? Gerçekleşmiştir kardeşim. Bölünemezler, taneyle ifade edilirler, buçuklu değerler alamazlar. Yukarıda özellikleri bildiren birim doğal birimdir demiş arkadaşlar. Herkes mecburen bir birim olarak kabul ediliyorsa buna ne diyoruz? Doğal birim diye ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Ahmet'in boyu bir seksen santimetredir. Topun ağırlığı üç yüz elli gramdır. Sınavın başlama saati bir on otuzdur. Yukarıda verilen ölçme işlemlerinde doğal birime örnektir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış hocam. İki tanesi.
Üstteki soruya bakıyoruz. Bak üstteki soruya bakıyoruz. Bölünemezler, buçuklu değer alamazlar. Bakın bu nasıl bir ölçü birim? Santimetre. yüz yetmiş dokuz buçuk santimetre olabilir tanımlanmış. üç yüz elli gram değil de üç yüz kırk dokuz buçuk gram olabilir tanımlanmış. Başlama saati on otuzdur. Dakika, saat bilmem ne ne tanımlanmış. O zaman diyoruz ki doğal birime örnek mi? Hayır, yanlış. Hangi birime örnek? Tanımlanmış birime örnektir. Tanımlanmış birim kullanılmış. Her ölçme işleminin bir ölçeği var. Matematiksel işlemler yapılamaz. O zaman matematiksel işlemler yapılamıyorsa ya sınıflama ya sıralama. Başlangıç noktası vardır ancak sabit değildir. Kaçtan başlar? Birden. Branştan branşa Türkiye birincileri ne yapabiliyor? Değiştirebiliyor. Ölçülecek değişkenler kategorik bir şekilde değerler alabilir. Kategorik değişkenler olabilir arkadaşlar. Bu geriye doğru dönüşümü de olabileceği anlamına geliyor. Ancak bence en kuvvetli ipucu asimetrik bir geçişlilik özelliğine sahip.
Asimetriklik özelliğine sahip olan sıralama. Simetriklik özelliğine sahip olan sınıflama. Yukarıda verilen özellikler ölçek türlerinden sınıflama ölçeğine aittir demiş. Bu ifade yanlış. Neye ait? Sıralama ölçeğine aittir. Sıralama ölçeğine ait bir özellik. Şimdi geliyoruz diğer sayfaya. Nesnelere verilen sayıların sadece sıra bildirdiği, nesnelerin bir özelliğe daha çok veya daha az sahip olduğunu, ancak sayıların, varlıkların özellikleri arasındaki farkın miktarının bildirilmediği, matematiksel işlemlerin yapılamadığı ölçek türü sınıflama ölçeğidir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Bu hangisi? Sıralama ölçeğidir arkadaşlar. Bir ölçekte sadece toplama ve çıkarma işlemleri yapılabiliyorsa bu ölçek eşit oranlı ölçektir. Ayrıca çarpma ve bölme işlemleri yapılıyorsa bu ölçek eşit aralıklı ölçektir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Şimdi bak. Birinci ifadeyi getiriyorum. Eşit oranlı ölçek yerine ne yazmam lazım?
Eşit aralıklı.
Eşit aralıklı yazmam gerekiyor. İkincisi yerine ne yazmam lazım?
Eşit oranlı.
Eşit oranlı yazmam gerekiyor arkadaşlar. O zaman şöyle okuyacağız. İfadenin doğrusu şu aslında. Bir ölçekle sadece toplama çıkarma işlemleri yapılabiliyorsa bu eşit aralıklı ölçek. Ayrıca çarpma ve bölme işlemi de yapılabiliyorsa bu ölçek eşit oranlı ölçeklere örnektir. otuz kişinin işe alınacağı ve bu kişilerden yüz yetmiş santimetreden uzun, yetmiş beş kilogramdan ağır olması gerektiği adaylara bildirilmiş. İşverenin belirlediği bu şartlar eşit oranlı ölçeklere örnektir diye söylüyor.
Yanlış.
Bakın neden yanlış? yüz doksan santimetre.
Bağıl sıfır değil hocam.
Bağıl sıfır değil.
Bağıl sıfır, bağıl sıfır, mutlak sıfır değil.
Nerede var bağıl sıfır?
Birim şey, mutlak birim değil hocam, bağıl birim. Tanımlanmış
İbrahim çorba etti. Bağıl birim, mutlak birim, mutlak sıfır, mutlak bilmem ne. Peki kardeşim, Ali'nin boyu sıfır santimetre ise yerin altında Ali var mı? Yok arkadaşım. O zaman bunlar mutlak sıfırdır. Sen yetmiş kilogram ağırlığındasın, ben otuz beş kilogram. Ben yok olurum herhalde. Sadece benim kemiklerim otuz beş kilogram İbrahim. Ya o zaman ne oluyor? Sen benim iki katım ağırlığımda oluyorsun. Eşit oranlı ölçeklere örnektir demiş. Bu ifade ne? Doğru bir ifadedir kardeşim. Anlaştık? Bir diğeri, yapılan ölçme işleminde sadece mod, frekans, yüzdelik ve medyan hesaplamaları yapılabiliyorsa bu ölçekle yapılabiliyorsa bu ölçme işleminde sıfır vardır diyebiliriz. Doğru mu yanlış mı?
Doğru, bağıl sıfır vardı.
Bir daha düşün.
Sıralama değil miydi? Bu yanlış.
Süper. Süper. Bu ölçek türü nedir İbrahim?
Sıralama
Sıralamadır.
İbrahim'i sizi temsil etsin diye buraya getirdim. Sıralamalarda sıfır noktası var mı? Yok. Sıfır yoktur diyoruz.
Sınıflamada da mod P dört
Sıfır yoktur diye ne yapacağız? Söyle. Anlaştık. İbrahim buraya sizi temsil etsin diye geldi. Son videoda İbrahim'i göreceksiniz. Ölçeklerde dönüşümler eşit oranlı ölçek, eşit aralıklı ölçek, sınıflama ölçeği ve sıralama ölçeği şeklinde yapılmaktadır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Nasıl gitmesi lazım? bir. Eşit oranlı, iki. Eşit aralıklı, üç. Sıralama, dört. Sınıflama şeklinde gider. O zaman bu ifade ne? Yanlış şeklinde düzenlenecek. Bence böyle üstüne bir, iki, üç, dört yazabilirsiniz. En çok bilgi verenden en az bilgi verene doğru ne yapılır? Dönüşüm gerçekleştirilir arkadaşlar. Ölçeklerin en az bilgi verenden en fazla bilgi verene doğru sıralama, sınıflama, sıralanması, sınıflama, sıralama, eşit aralıklı ve eşit oranlı şeklindedir. Doğru mu yanlış mı? Doğru olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Temel kavramlar ünitesinde bunları işledik. Doğru yanlış testleriyle ele aldık. Hepsinden aşağı yukarı birer tane soru sormaya çalıştım. Yani her işlediğimiz kavramdan aşağı yukarı birer tane ne var? Soru var arkadaşlar. İbrahim, sorular güzeldi değil mi?
Çok güzel hocam.
Evet. Bir de bunlara bakalım. Ölçme işleminin ilk basamağı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Ölçme aracının hazırlanması, ölçme işleminin amaca uygun sayı sembol, ölçme kuralının belirlenmesi, ölçülecek niteliğin belirlenmesi ve ölçülecek niteliğin sayı ve sembolle ifade edilmesi.
Ölçme cevap D.
Ne?
Ölçülecek niteliği.
Cevabımız D. Kardeşim biz neyi ölçeceğiz ya?
Amacı belirliyor.
Değil mi? Neyi ölçeceğiz yani biz? Bunu belirleyeceğiz aslında. Daha sonra aşağıdakilerden hangisinde doğal sıfırdan bahsedilmektedir? Doğal sıfır neydi İbrahim? Yokluk bildiriyordu değil mi?
Evet.
Gerçekten yok olan işlemde biz doğal sıfır var diyorduk. O zaman okuyoruz. Mert sınavdan yetmiş aldı, sıfır aldığında hiçbir şey bilmediği anlamına geliyor mu?
Hayır.
Hayır. O zaman bu nasıl bir sıfır? Tanımlanmış sıfır. Bu tanımlanmış bağıl sıfır değil mi? Otobüs saat yirmi sıfır sıfırda hareket etti. Çok kritik bir örnek. Doğal mı tanımlanmış mı?
Tanımlanmış.
Tanımlanmış. Çünkü zamanı ölçtü.
Süre ölçseydi.
Ama şöyle deseydi, otobüsün hareketine yirmi dakika var. O zaman doğal sıfır kullanılmış olacaktı. Otobüste kırk beş kişi var.
Doğal sıfır. Hiç kimse var değil mi? Sıfır kişi hiç kimse yok demek. Ankara'nın rakımı dokuz yüz otuz sekiz metredir. Tanımlanmış. Yerin altında da var değil mi? Özge'nin doğum tarihi yirmi yedi sıfır dört bin dokuz yüz seksendir demiş arkadaşlar. Bu ne? Tanımlanmış. Tarih, takvim ölçümleri tanımlanmış. O zaman doğal sıfırdan bahsedilen otobüste kırk beş kişi vardır ifadesinde doğal sıfır ne yapılmış? Kullanılmış. Şimdi dikkat! Altı çizili ifadelere dikkat ediyorsun. Yukarıda verilen altı çizili örneklerde hangi ölçme türüne aittir? elli soruluk bir sınavda Mustafa sınavdan otuz sekiz soruyu doğru yapmış.
Doğrudan.
Doğru yapmış. Ne dedim? Doğru yapmışsa doğrudan. Öyle bir ipucu al dedim kafanda değil mi? Doğru doğrudan ölçme olarak ne yapacaksın? Alacaksın. otuz beş net yapmış. Neti nasıl buluyoruz? Formül değil mi? Bir formül kullanacağız. Ve arkadaşlar yetmiş puan almış. Ne? Dolaylı ölçme işlemi. Birinci örneğimizde doğrudan. Doğrudan, doğrudan, doğrudan. İkinci örneğimizde türetilmiş. Üçüncü örneğimizde dolaylı. O zaman arkadaşlar biz ne diyoruz? B seçeneği doğru cevap oluyor. Geldik diğerine. Başlangıç noktaları baz alındığında aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru eşleştirme yapılmıştır? Arkadaşlar özellikle sıfırı bilmenizi istiyorum. Sıfır noktası bizim için çok önemli. Uçağın uçuş saati, zamanı nedir bu? Bağıl, tanımlanmış sıfır kullanılmış. Evden çıkalı yirmi dakika oldu. Bu ne? Doğal sıfır, süre ölçümü. Mert sınavdan elli puan aldı. Bağıl sıfır. sıfır puan aldığında hiçbir şey bilmediği anlamına gelmiyor. Fatma yetmiş soruyu doğru cevapladı. Doğal sıfır olarak kabul ediyor. O zaman arkadaşlar bir ve üç bağıl. bir ve üç bağıl. iki ve dört doğal sıfır olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik beşinci soruya. Ölçeklerde dönüşüm en fazla bilgi verenden en az bilgi verene doğru yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönüşümün doğru sırasıyla yapıldığını gösterir? Sınıflama ölçeği sıralamaya gitti. Bunu hemen ne yaptım? Eledim. Sıralama ölçeği sınıflamaya doğru. Eşit aralıklı ölçek eşit oranlıya yanlış. Eledim. Eşit aralıklı ölçek eşit oranlıya tak yanlış. Eşit oranlı ölçek eşit aralıklıya, sıralama ölçeği sınıflama ölçeğine ne yapılabilir? Dönüşüm yapılabilir. En sondakine bakalım. Eşit oranlı ölçek, eşit aralıklı ölçek, sıralama ölçeği sınıflama ölçeğine dönüştürülemez. Burası da ne? Yanlış. Aynı mı oluyor? İkisi aynı mı? O zaman doğru cevap E veya D oldu. <laughs> Eşit oranlı, eşit aralıklı. Evet, ikisi de aynı. Bu aynı oldu arkadaşlar. Demek ki hem D seçeneği hem de E seçeneği bizim doğru cevabımız oluyor. Arkadaşlar birinci ünitenin soru çözümünü bitirdik. Birinci ünitedeki sorularımız ve çıkma ihtimali olan sorular bunlar. Ölçeklerde dönüşümden hiç soru sorulmadı ama sorulma ihtimali en yüksek olan konu. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bir diğer soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar.